Evet patron.
Bulgaristan'a doğru yoldayız. İlk kez kendi aracımızla yurt dışına çıkacağız. Onun için ayrı bir heyecan var bizde. Bakalım, umarım özellikle gümrük kısmında sorun yaşamadan geçeriz. Belgelerimizi hazırladık. Umarım eksik bir şey çıkmaz.
Bulgaristan maceramız başlasın. Tamam, gel taşıyayım şurada. Filibe'deyiz. E, Filibe şehrini Büyük İskender'in babası Filip kurmuş. Bu yüzden de şehre kendi adını vermiş. Filipopolis olmuş. Filipopolis. E, yalnız Filip abimiz Roma şehrinin üzerine şehir kurmuş anlaşılan. Çünkü e, şehrin altında bir şehir var. Roma tiyatrosunun içine kafe yapmışlar mesela. Böyle boşluklardan antik tiyatronun merdivenleri görülüyor, meydanı görülüyor. Ben bunu böyle daha kenarda hani bildiğimiz antik kentler gibi e, belli başlı bir alan zannetmiştim bakarken ama cidden şehrin altında bir şehir varmış. Şu an ilginç geldi bize. Allah Allah. Bak geliyorsun buradan aşağıda. Filibe'de ikinci günümüzdeyiz. Buradan günaydın tekrar. Şimdi Filibe'de e, milattan sonra birinci yüzyılda yapıldığı bilinen e, antik tiyatrodayız. E, bilgilere göre dünyanın en iyi korunmuş antik tiyatrolarından birisiymiş burası.
bin dokuz yüz yetmişlerde bir heyelan sonucunda bulunmuş e, ve restorasyon çalışmaları başlamış. Şu, şu anki haline dönüştürülmüş. E, bir kaya içerisine e, oyuntu şekilde yerleştirilmiş bu oturma mekanları. Heyelan gerçekleşince tiyatroda ortaya çıkmış ve e, bugün ziyarete açık hale gelmiş. Aziz Konstantin ve annesi Elena adına yapılan e, ve Filibe'nin meşhur ikonik yapılarından bir tanesi olan kilisedeyiz. E, üç yüz otuz yedi yılında yapılan kilise e, bu tepede bir e, pagan tapınağının yerine yapılmış. E, çeşitli sebeplerle çeşitli zamanlarda yıkılmış ve yeniden inşa edilmiş. Son hali ise bin sekiz yüz otuz iki yılında e, buradaki bazı vatanseverler tarafından yapılarak son halini almış. Bakın onlar. Hisar Kapısı'ndayız. E, şehrin giriş kapılarından birisi. Bu Osmanlı zamanında Hisar Kapısı olarak adlandırılmış ve e, bugün de değişmemiş, aynı isimde e, görünmeye devam ediliyor. Hemen üst tarafındaki yapıda Etnografya Müzesi. Güzel bir mimari üslubu var. Nebettepe'deyiz. Filibe'de e, birkaç tepe var. Meşhurlarından ve bu e, eski şehir e, bölgesinde bulunan e, tepelerden biri Nebettepe. Osmanlı zamanında Nevbet sözcüğünden tabii ki e, adı konulmuş. Bekleme tepesi, gözetleme tepesi e, adlarıyla da işte anılmış.
Burada kale kalıntıları var. Üç tepe ismi var burada. Üçü de eski haliyle korunuyor. Hatta tepe sözcüğü de aynen tepe şeklinde devam ediyor. Bulgarcası koymamışlar. Ee, burası Nebet Tepe. Ee, bir Cambaz Tepe, bir de Taksim Tepe var. Şu karşıki tepede de Alyoşa Anıtı var. Görebiliyor musun? Alyoşa Anıtı Almanların e, Bulgaristan'ı işgali sırasında ölen e, askerler anısına yapılmış bir anıt. E, olduğu gibi isminin kalması hoş geldi tabii bize. Böyle Türkçe isimler görmek hoşumuza gidiyor. Osmanlı'dan kalan yapıları eski isimleriyle görmek de ayrıca güzel. Şimdi bu tepeyi dolaşıyoruz. Dediğim gibi antik e, kente ve eski şehir sokaklarına en yakın tepe burası. Zaten güzergahın üzerinde olduğu için buraya gelen mutlaka uğrar. Evet, bir başka antik kapının önündeyiz. Burası e, antik şehrin doğu kapısı. Aynı zamanda şu ortada da görülen yol da şehre gire-, girilen e, en geniş yolmuş. E, işte arkeolojik çalışmalarda bu kısım kazanılmış. Belli ki şehrin geri kalanı altından şu yol şöyle devam ediyor aslında ama şuraya kadar kapatmışlar <laughs> kazı alanını. Yani çok ilginç aslında, çok yerin altından, derinliklerinden de çıkmıyor. Yani göz göre göre sanki Roma şehrini örtüp üstüne yeni bir şehir yapmışlar gibi görünüyor açıkçası. Çünkü çok derinde değiller yani. Bilemedim. Romalılar üzgün. Efendim. Bu da antik çocuk.
Burada kan sular.
Ne Vasile?
Balkan turumuzun üçüncü gününde Sofya'dayız. Bugün Sofya'ya geldik. Şu an e, şehir merkezinde dolaşıyoruz. Tam merkezde de Serdika Antik Kenti var. E, yaklaşık altmış yıl önce metro inşaatı sırasında bulunmuş buradaki antik kent. Metro kazıları sırasında kalıntılar ortaya çıkmış. E, bu coğrafyada Romalılardan önce Serdiler yerleşiyormuş. Onların kurduğu şehir burası. Sonra Roma, ardından da işte e, ileriki tarihli yaşam şekillerini almış. Şu karşıda Banyabaşı Camii var. Ee, Evliya Çelebi'nin eserinde buradaki en güzel minareli cami diye geçtiği söyleniyormuş. Ee, bin altı yüzlü yıllarda yapılmış. Ee, şu meydanda şu an görünmüyor ama Aziz Sofya e, heykeli vardı. Bir elinde bilgeliğin sembolü olan baykuş var. Bir elinde de e, zafer ve barışın sembolü olan defne tacını tutuyor. E, bu şekilde şehir merkezine dolaşıyoruz. Önemli birkaç tarihi katedral ve e, kilise var. Bunları göreceğiz. E, dolaştıkça da göstereceğiz. Gezimizdeki dördüncü, Sofya'daki ikinci günümüzdeyiz. Şu an e, eski adıyla Kara Camii, bugün ise kilise olarak kullanılan yapının önündeyiz. E, burası Sultan Süleyman'ın emriyle Mimar Sinan tarafından yaptırılmış, sonrasında kiliseye dönüştürülmüş bir e, tarihi yapı.
Burcu, önemli bir yol ayrımındasın.
Ben bunu hep yaşıyorum. Sofya'da yağmurlu bir günde gezimize devam ediyoruz. Alexander Nevski Katedrali'nden çıktık. Çanlar az önce Sofya halkı için çaldı. Hemen karşı çaprazında şehre adını veren Sofya'nın e, adına yapılmış olan Aziz Sofya Kilisesi'ne giriyoruz. Burada aslan önemli bir figür. Pek çok e, tarihi mekanın önünde ve e, iç süslemelerinde aslan kullanılmış. Gücün e, simgesi olarak Bulgaristan'da pek çok yerde aslan figürü var. E, hem böyle dış mekan süslemelerinde hem de tarihi yapıların iç e, süslemelerinde bol bol aslan figürü gördük. Şimdi Aziz Sofya Kilisesi'ne gireceğiz ve burayı da bir gözden geçireceğiz. Ayrıca burada bir sönmeyen ateş var. Yine Bulgar askerleri anısına yapılmış olan ve sürekli e, yanar durumda bulunan bir alev karşımıza çıktı. Pek çok ülkede var benzeri yapı. Moldova'da da görmüştük. Azerbaycan'da vardı. Böyle sönmeyen alevle ölen askerler, e, yerel kahramanlar e, sürekli anılmış oluyor.
Yani bu müze gibi görünen yer aslında şu an bir yeraltı geçidinin içi. Ya biz de şuradan geçelim.
Zaten bu metro yapılırken olmuş.